Zamanın eli değdi bize. Çoktan değişti her şey. Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına bir gece, hatalara bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim. Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Yokluğuma helal et sen de bende kalanları. Her şeyi al bana geri geliver, bir şansın olsun. Başka yer başka zaman sensiz ömrüm olsun. Yeter mi abi?